Ben de insanıyım ya. Ben de insanıyım.
Ya ana ne oldu gene Allah aşkına işleme ha.
Beni ana doğurmadı mı? Gavur mu doğurdu? Her işi kendin koy. Her işi kendin koy.
Ya, ya ne diyeyim adam?
Yeter gayrı ya. Ha, gayrı sinir hastası oldum ya düşüne düşüne.
La karı köye gelmeye, köye gelmeye, beğeni yapayan köye gel, ben diye çalışmaya mı? Ne diyeyim ben şimdi? Doğuyum mu?
Ne çalışmaya gelmemiş de yatmaya mı gelmiş buraya? He? Kimin geldi yatıyormuş da o yatacak akşama kadar?
Yapıyan ben işte. Ya.
Ayıp ayıp.
Şaziye!
Ha, geliyor şimdi güzelse yataktan kalkarsan.
Şaziye! Ne var lan, ne var lan? Ha? Töm tüm eşeği gibi bağırıp duruyan kuyun ortasında ne var ne? Yavrum, gülüm, kıymetlim gel şu anama azıcık yardım ediver. Şurada iki odun atıver gel. Bana ne? Bana güvenip de mi yaptınız ha? Vallahi çok şey değilin yani. Bana ne o taşırsan taşı, ben odun falan taşıyamam. Ha, belim ağrıyor ya. Yemeği o alsın yaptı mı bari ha? Hora geçecek miyim?
Yaptı.
Ya ana bir sus hele bir susun ya. Yemeği yap yavrum o zaman yemeğe geleceğiz şimdi. Ne yemeğiymiş? Gelsin de yapsın. Yemeğe benim yaptığımı beğenmeyene yemeği yapacağımışım ben ona. Yapmadın mı yemeği? Ya yapmadım. Buradan da konuşup durmasın yani ha. Konuşacağına gelsin yemek yapsın. Bana ne?
Geliyor neme geliyor.
Ha konuşursun sen.
Ha çocuğu da verdin bana.
Hı hı.
Ne olacak? Yat evce yat.
Burası sattım onun aleti. Gel gel.
Ha şimdi bir iş yaparsın yavaş.
Gel. Gel gel gel.
Nacağı koda git. Bir kaza çıkarım.
Heh, gel gel gel. Allah erkekliği tut. Gel gel ağzına sıçayım gel. Gel.
Ha ha ha.
Senin, senin karı gibi ben. Allah belanı vermesin. Gel buraya.
Ha ne yapacaksın şimdi? Şimdi döven. Kimse görmez. Ha şimdi döven. Hey.